Bugün Gintaş İnşaat Yönetimi tarafından gerçekleştirilen ekip çalışma arkadaşlarına ve ortak çalışmalarında bulunan müteahhitlerle öğle yemeğinde bir araya geldiler. Oldukça yoğun ilgi gören yemek programında Gintaş İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahman Göz, davetimize icabet edip katılan herkese teşekkür ederim dedi.
Arkadaşların bütün katılımından dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Allah hayırlı ve mübarek etsin. Bizden bu kadar. İnşallah bundan sonra da iyi olur diye ümitle bekliyoruz.
Gintaş İnşaat Yönetim Kurulu üyesi Bünyamin Göz ise projelere değindi.
185 metrekare, 120 daire, 6 bloktan oluşmaktadır. Böyle bir projede devam ediyoruz burada.
Peki devam eden projeleriniz var mı şu anda?
Devam eden şu anda yaklaşık 350-400 daire devam eden inşaatımız var. Çalışmalarımız da devam ediyor.
Davete katılan Kardeşler Seramik ve Kaner İnşaat Yönetimi ise birlik ve beraberliğin mesajını verdiler.
Önce Gintaş İnşaat'a böyle bir topluluğu getirip burada hepimize yani Allah için bir yemek verip Kur'an okuttuğu için teşekkür ediyorum. Bizlerin de faydaları bütün arkadaşlarımızı bu arada görüyoruz. Darısı öbür müteahhit abilerimize. Umarım ki bütün arkadaşlarımız hep böyle arada bir kurban kesip bir Kur'an okutup hem kazayı önlemiş olurlar hem de diyalog ve hukuklarımız çok geliştiğine inanıyorum.
Gintaş İnşaat'a teşekkür ediyoruz. Böyle bir organize, böyle bir toplantı yaptığından dolayı. Gintaş İnşaat gerçekten şu Maraş'ta birçok hemşerimize ev sahibi yapmıştır ve yapmaya devam ediyordur. Mevcut bulunduğumuz mevkide de zaten 6 bloklu güzel bir site yapmakta şu anda. Yarınlar daha güzel olacak. Gintaş İnşaat'a gerçekten teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından dualar edilerek davet son buldu.
Elhamdülillahillezî et'amena ve sekâna ve cealena minel müslimin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.